Merhaba, ben Zonguldak ili Devrek İlçe Milli Eğitim Müdürü Abdullah Turan. Uluslararası Etwinning projesi olan 2023'e doğru Sanatçı Çocuk adlı projenin ilçe olarak ev sahipliğini yapıyoruz. Projemiz 24 ortaklı olup 170 öğrenci ile 2019-2020 eğitim ve öğretim yılında yürütülmüş sanatın çocuklara aktarılması konusunda çok önemli bir projedir. Proje kurucularımız ilçemiz Misak-ı Milli İlkokulu sınıf öğretmenlerinden Sayın Betül Akçabelen ve yine ilçemiz İstiklal İlkokulu sınıf öğretmenlerinden Sayın Kamer Göktepe'dir. Her iki öğretmenimizi başarılı çalışmaları için tebrik ediyor. Bundan sonraki çalışmalarında da kendilerine başarılar diliyorum. Proje ortaklarımız olan kardeş ülkemiz Can Azerbaycan'a, yine illerimizden Konya, Nevşehir, İstanbul, Mersin, Kilis, Eskişehir, Denizli, Gaziantep, Tekirdağ, Isparta illerimizde projemize destek veren saygıdeğer ortaklarımıza teşekkürü bir borç biliyoruz. Gelecek yıllarda daha güzel projelerde birlikte çalışmak dileğiyle tüm paydaşlarımıza sağlıklı günler diliyorum.